İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenimize hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Teknofest'te İlkadım Belediyesi adına yarışacak proje gruplarının çalışmalarını yerinde inceledi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'e sayılı günler kala farklı kategorilerde İlkadım Belediyesi adına Teknofest'te yarışacak proje gruplarının çalışma atölyelerini ziyaret etti. Ayrıca Başkan Demirtaş, İlkadım Belediyesi adına Teknofest'te yarışacak elektrikli aracın test sürüşünü yaptı. Yarışmaya katılan öğrencilere en içten başarılar dileklerinde bulunan Başkan Demirtaş, öğrencilerimize her zaman desteklerimizi sürdürecek, onların yanında olacağız diye konuştu.
Kıymetli izleyenler, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın hayata geçirdiği Getir Atığını Al Harçlığını projesi vatandaşlardan büyük ilgi görüyor.
İlkadım Belediyesi'nin hayata geçirdiği Getir Atığını Al Harçlığını projesi büyük ilgi görüyor. Vatandaşlar Atom'a getirdiği geri dönüşümü mümkün olan materyaller sayesinde beyaz eşya ve otomobil kazanma fırsatı yakalayacak. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Atom'a biriktirdiği geri dönüşebilen atıkları getiren vatandaşlarımıza seri numaralı biletler vereceğiz. Yapacağımız çekiliş sonrası televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi ve otomobil gibi farklı hediyelerle sürprizler yapacağız dedi.
İlkadım Belediyesi Ağustos ayı meclisi Necattin Demirtaş Başkanlığında Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi.
Dört gündem maddesinden oluşan İlkadım Belediye Meclisi Ağustos ayı toplantısı İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş Başkanlığında belediyenin meclis salonunda yapıldı. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan Necattin Demirtaş, belediye olarak birçok projeyi hayata geçirmeye başladıklarını söyledi. Kadifekale sakinlerinin ve tüm halkımızın kullanabileceği bir alan olan Kale Kafe'yi ilçemize kazandırdık. Yakın zamanda Getir Atığını Al Harçlığını projesini hayata geçirdik. Ata Ocağı'nın inşaatı devam ediyor. İhaleye çıktığımız hasta ve refakatçi evi ile kimsesizler için kullanacağımız şefkat evleri de yakın zamanlarda devreye girecek. Bir de Karaş Samsun merkezinde yaşam merkezi yapıyoruz. Artık hızlı bir kalkışa geçtik. Projelerimizi bir bir hayata geçireceğiz. Halkımıza hayırlı olsun dedi.
L G S'de başarı sağlayan öğrenciler sevinçlerini Başkan Necattin Demirtaş'la paylaştılar.
Öğrencilerle sohbet ederek sınav maratonu hakkında bilgiler alan Başkan Necattin Demirtaş, ilçemizde eğitimin kalitesini arttırmak ve öğrencilerimizi başarıya motive etmek amacıyla eğitime verdiğimiz desteği arttırarak devam edeceğiz. Öğrencilerimiz verdiği gayretlerin sonucunda dereceler kazandılar. Bu sevinçlerini belediyemize gelerek bizimle paylaştılar. Elde ettikleri başarılarla bizleri de çok mutlu ettiler. Onları tebrik ediyorum dedi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Çay Mahallesi Muhtarlık Binası'nın açılış törenine katıldı.
İlkadım Belediyesi tarafından yapılan Çay Mahallesi'nin yeni muhtarlık binası hizmete açıldı. Açılış törenine İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş ve pek çok mahalleli katılım sağladı. Başkan Demirtaş muhtarların belediyeler için önemine değindiği konuşmasında muhtarlar bizim mahalle elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, her şeyimiz. Çay Mahallemizin ihtiyacı olan muhtarlık binasını hizmete açıyoruz. Çay Mahallesi'ne hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Başkan Necattin Demirtaş, ilçedeki sahipsiz köpek sorunu için çözüm önerilerini dinledi.
Sokak hayvanlarına yardım eli uzatmakta kararlı olan ve İlkadım'da sevimli dostlarımız için ne gerekiyorsa yapacağını söyleyen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, ortak bir çözüm üretmek için hayvansever derneklerinin öneri ve görüşlerini dinledi. Başkanlık makamında gerçekleşen ziyarete Haytap Samsun İl Temsilcisi Gül Turan, Kihayko Samsun İl Temsilcisi Birol Benuğur, Samsun Barosu Hayvan Hakları Komisyonu üyeleri İncilay Toraman ve İrem Meral, on dokuz Mayıs Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi İç Hastalıklar Anabilim Dalı Profesör Doktor Duygu Dalgın ve Profesör Fevzi Uyar Dalgın katılım sağladı.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Derebahçe Semt Pazarı'nda pazar esnafı ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Başkan Necattin Demirtaş ilçede hayat bulan yeni pazar yerlerini ziyaret etti. Derebahçe Pazarı esnafıyla tek tek sohbet eden Başkan Demirtaş, meyve ve sebzelerin nereden geldiği ve fiyatları hakkında bilgi aldı. Başkan Demirtaş, pazarcı esnafımızın rahat ve temiz ortamlarda çalışmaları için elimizden gelen her şeyi yaparak vatandaşlarımıza nezih ortamlar sunacağız dedi.
Kara Samsun Spor Kulübü Başkanı ve yöneticileri Başkan Necattin Demirtaş'a teşekkür ziyareti gerçekleştirdiler.
Karasamsun Spor Kulübü Başkanı Hasan Yıldırım ve dernek yönetim üyeleri İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ı ziyaret ederek amatör spora verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti. Gerçekleşen ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Demirtaş, benim için İlkadım'daki bütün amatör kulüpler İlkadım Belediyesi'nin kulübü gibi değerlendirilir, problemlerinize de gücümüz yettiği oranda çözüm olmaya gayret ediyoruz ifadelerini kullandı.
İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.